Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. Bu, Rabbinin kulu Zekeriya'ya olan rahmetinin anlatımıdır. Hani o bir zamanlar Rabbine seslenmiş ve demişti ki, Ey Rabbim! Kemiklerim zayıfladı, yaşlılıktan başımın saçları ağardı. Ey Rabbim! Sana yaptığım dualar hiçbir zaman karşılıksız kalmadı. Ancak ben arkamdan yerime geçecek yakınlarımdan endişe ediyorum. Çünkü karım kısırdır. Bu yüzden katından benim yerime geçecek, bana ve Yakup oğullarına mirasçı olacak olan bir çocuk bağışla. Ey Rabbim! Onu hoşnutluğunu kazanan biri kıl. Allah buyurdu: Ey Zekeriya! Biz sana Yahya adında bir oğul müjdeliyoruz. Biz daha önce böyle bir adı kimseye vermemiştik. Zekeriya dedi ki, Ey Rabbim! Karım kısır ve ben de yaşlılığın son sınırına varmışken benim nasıl oğlum olabilir? Melek dedi, Öyledir. Ama Rabbin diyor ki, o bana göre kolaydır. Nitekim daha önce sen hiçbir şey değilken seni de yaratmıştım. Zekeriya, Ey Rabbim! Öyleyse bu konuda bana bir işaret ver dedi. Allah da senin işaretin tam 3 gün boyunca insanlarla konuşmamandır dedi. Bunun üzerine Zekeriya mabetten çıkıp kavminin karşısına varmış ve onlara sabah akşam Allah'ı tesbih edin diye işarette bulunmuştu. Ey Yahya! Kitaba sımsıkı sarıl demiş ve ona daha çocukken katımızdan bilgelik, hikmet, yumuşak kalplilik ve arınmışlık vermiştik. Bu yüzden o günahlardan çok sakınır ve ana babasına karşı çok iyi davranırdı. O baş kaldıran bir zorba olmamıştı. Doğduğu gün, öleceği gün ve diri olarak kabirden kaldırılacağı gün ona selam olsun. Kitapta Meryem'i de an. Hani o ailesinden ayrılarak doğu yönünde bir yere çekilmiş ve onlarla kendi arasına bir perde çekmişti. Biz de ona ruhumuzu Cebrail'i gönderdik. O ona tam bir insan şeklinde göründü. Meryem dedi ki, ben senden Rahman olan Allah'a sığınırım. Eğer ondan korkuyorsan bana dokunma. Melek dedi, ben yalnızca sana tertemiz bir erkek çocuk vermek üzere Rabbin tarafından gönderilmiş bir elçiyim. Meryem dedi ki, bana bir insan dokunmamışken ve ben iffetsiz biri de değilken benim nasıl çocuğum olabilir ki?
Melek dedi, bu böyledir. Rabbin diyor ki, bu bana göre kolaydır. Çünkü biz onu insanlar için katımızdan bir mucize ve bir rahmet kılacağız. Bu karara bağlanmış bir iştir. Sonunda Meryem ona gebe kaldı ve onunla uzak bir yere çekildi. Doğum sancısı onu bir hurma ağacına dayanmaya sürüklediğinde, ah keşke bütün bunları yaşamadan ölseydim de unutulup gitseydim dedi. Bunun üzerine aşağısından melek ona şöyle seslendi. Sakın üzülme. Çünkü Rabbin senin alt yanında bir su pınarı var etmiştir. Hurma ağacının dalını kendine doğru silkele, üzerine taze ve olgun hurma dökülecektir. Artık ye ve iç, gözün aydın olsun. Eğer herhangi bir insan görecek olursan, ben çok merhametli olan Allah'a susma orucu adadım. Bu yüzden bugün hiç kimseyle konuşmayacağım de. Bir süre sonra onu kucağında taşıyarak kavmine getirdi. Onlar dediler ki, ey Meryem, sen gerçekten çirkin bir şey yapmışsın. Ey Harun'un kız kardeşi, baban kötü bir insan değildi. Annen de iffetsiz bir kadın değildi. Bunun üzerine Meryem çocuğa işaret etti. Onlar dediler ki, biz beşikteki bir çocukla nasıl konuşuruz? Ama çocuk şunları söyledi. Kuşkusuz ben Allah'ın kuluyum. O bana kitabı verdi ve beni bir peygamber yaptı. Nerede olursam olayım o beni mübarek kıldı. Yaşadığım sürece bana namaz kılmamı ve zekat vermemi emretti. Beni anneme karşı saygılı kıldı ve beni bedbaht bir zorba yapmadı. Doğduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak kabirden kaldırılacağım gün bana selam olsun. İşte onların hakkında kuşku duydukları Meryem oğlu İsa, gerçek söze göre böyle biridir. Allah'ın bir çocuk edinmesi olacak şey değildir. O böyle şeylerden uzaktır. Çünkü o bir şeyin olmasına karar verdiğinde ona sadece ol der, o da hemen oluverir. İsa şunu da söyledi. Gerçekten de Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Öyleyse ona ibadet edin. İşte doğru yol budur. Bununla birlikte Kitab-ı Mukaddes'e uyan gruplar, İsa konusunda kendi aralarında ayrılığa düştüler. O büyük güne ulaşıldığında, vay o inkar edenlerin haline! Onlar bize gelecekleri gün neler işitecekler, neler görecekler. Ama o kendilerine yazık edenler bugün hala apaçık bir sapıklık içindedirler. Bu yüzden sen, onlar her ne kadar gaflet içinde olsalar ve inanmasalar da, işin olup bitirileceği o pişmanlık günü konusunda kendilerini uyar.
Gerçek şudur ki, yere ve yer üzerinde bulunanlara mirasçı olacak olan biziz. Sonunda onlar bize döndürüleceklerdir. Kitapta İbrahim'i de an. Çünkü o doğru sözlü bir insandı, bir peygamberdi. O bir gün babasına, "Ey babacığım, işitmeyen, görmeyen ve sana hiçbir yararı olmayan şeylere niçin tapıyorsun? Ey babacığım, gerçek şu ki bana sana gelmemiş olan bir bilgi geldi. O halde bana uy ki seni dosdoğru bir yola ulaştırayım. Ey babacığım, şeytana tapma. Çünkü şeytan Rahman olan Allah'a karşı gelmiştir. Ey babacığım, gerçekten sana çok merhametli olan Allah tarafından azap dokunup da şeytanın yakını olmandan korkuyorum." Babası dedi ki, "Ey İbrahim, sen benim tanrılarımdan yüz mü çeviriyorsun? Eğer bundan vazgeçmezsen, andolsun ki seni taşlarım. Uzun bir süre benden uzak dur." İbrahim, "Sana selam olsun" dedi. Ben yine de senin için Rabbimden bağışlanma dileyeceğim. Çünkü O bana karşı çok lütufkârdır. Sizi ve Allah dışında taptıklarınızı terk ediyorum ve yalnızca Rabbime dua ediyorum. Rabbime dua sayesinde bahtsız olmamayı umarım. İşte biz İbrahim'e onları ve Allah dışında taptıklarını terk ettiğinde İshak'ı ve Yakup'u vermiş ve her birini peygamber yapmıştık. Böylece biz onlara rahmetimizden bağışta bulunmuş ve onları gerçeğin yüce bir dili yapmıştık. Kitapta Musa'yı da an. Gerçekten o seçkin biriydi. Bir elçi, bir peygamberdi. Biz ona Sina Dağı'nın sağ yanından seslenmiş ve onunla gizlice söyleşmek için onu kendimize yaklaştırmış ve rahmetimizin bir sonucu olarak da ona kardeşi Harun'u peygamber olarak lütfetmiştik. Kitapta İsmail'i de an. Gerçekten o sözünde duran biriydi ve bir elçi, bir peygamberdi. Halkına namaz kılmalarını ve zekat vermelerini emrederdi. O Rabbi nezdinde de hoşnutluk kazanmış bir kimseydi. Kitapta İdris'i de an. Gerçekten o çok doğru sözlü biriydi, bir peygamberdi. Biz onu yüce bir makama yükselttik. İşte bunlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerdendir. Adem'in soyundan, Nuh'la birlikte taşıdıklarımızdan, İbrahim ve İsrail'in soyundan doğru yola eriştirdiklerimizden ve seçtiklerimizdendir. Onlara Rahman'ın ayetleri okunduğunda ağlayarak secdeye kapanırlardı.
Sonra onların ardından namazı terk eden ve tutkularının, şehvetlerinin peşine düşen bir kuşak geldi. Ama bunlar azgınlıklarının cezasını ileride bulacaklardır. Ancak tevbe eden, inanan ve iyi iş yapanlar bunların dışındadır. Çünkü onlar hiçbir haksızlığa uğratılmaksızın cennete, Rahman olan Allah'ın kullarına görmedikleri halde vaat ettiği Adn cennetlerine gireceklerdir. Onun verdiği söz mutlaka gerçekleşecektir. Onlar orada boş sözler değil, yalnız esenlikle, barışla ilgili sözler işiteceklerdir. Onların orada sabah akşam kendilerine ait rızıkları olacaktır. İşte kullarımızdan takva sahibi olanları mirasçı kılacağımız cennet budur. Biz melekler, senin Rabbinin buyruğu olmadıkça inmeyiz. Çünkü önümüzde, arkamızda ve bunlar arasındaki her şey O'nundur. Senin Rabbin asla unutkan değildir. O göklerin, yerin ve bu ikisi arasında bulunanların Rabbidir. O halde O'na ibadet et ve O'na olan ibadetinde güçlüklere göğüs ger. Sen hiç O'nun adıyla anılan birini biliyor musun? İnsan ben öldükten sonra diri olarak çıkarılacak mıyım demektedir. İnsan daha önce hiçbir şey değilken kendisini yarattığımızı hiç düşünmüyor mu? Andolsun Rabbine ki biz onları da şeytanları da mutlaka mahşerde toplayacağız. Sonra onları cehennemin çevresinde diz çökmüş durumda hazır tutacağız. Sonra da hiç kuşkusuz her topluluktan Rahman olan Allah'a en çok karşı geleni ayıracağız. Çünkü biz cehenneme girmeye en layık olanları elbette ki en iyi bilenleriz. Sizden hiç kimse yoktur ki yolu oraya cehenneme uğramamış olsun. Çünkü bu Rabbinin katında kesinleşmiş bir hükümdür. Sonra biz Allah'tan korkup sakınanları cehennemden kurtarırız ve zalimleri ise orada dizüstü çökmüş durumda bırakırız. İnkar edenler kendilerine ayetlerimiz apaçık olarak okunduğunda, inananlara bu iki topluluktan yer bakımından hangisi daha iyi, topluluk olarak hangisi daha güzeldir diye sormaktadırlar. Oysa biz onlardan önce varlık ve görünüşçe daha iyi nice kuşakları yok etmiştik. De ki, sapkınlık içindeki kişi kim olursa olsun, Rahman olan Allah ona ne kadar uzun bir süre verirse versin, bunun onlara bir yararı olmaz. Çünkü onlar tehdit olundukları azabı bu dünyada veya kıyamet gününde gördüklerinde, yer bakımından kimin daha kötü bir durumda, güç bakımından da kimin daha zayıf bir durumda olacağını anlayacaklardır.
Allah doğru yola ulaşmış olanların doğruluklarını daha da güçlendirecektir. İyi işlerin kalıcı olan karşılıklarına gelince, onlar Rabbinin katında hem sevap hem de sonuç bakımından daha hayırlıdır. Ayetlerimizi inkar eden ve bana mutlaka mal ve çocuk verilecektir diyen o kimseyi gördün mü? O gayba mı tanık oldu yoksa Rahman katında bir söz mü aldı? Hayır. Biz onun söylediklerini yazar ve cezasını da artırdıkça artırırız. Onun sözünü ettiği şeyler sonunda bize kalır. Kendisi de bize tek başına gelir. Onlar kendilerine bir güç kaynağı olması için Allah dışında bir takım tanrılar edinmişlerdir. Hayır, bu tanrılar onların ibadetlerini tanımayacaklar, aksine onlara karşı olacaklardır. Sen bizim inkar edenlerin üzerine kendilerini sürekli olarak günah işlemeye teşvik eden şeytanlar gönderdiğimizi görmüyor musun? Öyleyse onlar için acele etme. Çünkü biz onlar için belirlediğimiz günleri sayıp durmaktayız. Allah'tan korkanları, Rahman olan Allah'ın huzurunda onurlu elçiler heyeti gibi bir araya getireceğimiz ve suçluları da suya koşan susamış deve sürüleri gibi cehenneme sürükleyeceğimiz o günde, Rahman olan Allah'ın katında söz almış olanlar dışındakiler şefaat hakkına sahip olmayacaklardır. Onlar, Rahman çocuk edindi dediler. Onlara de ki, siz gerçekten Allah'a karşı çok çirkin bir iftirada bulundunuz. Rahman'a çocuk isnat etmelerinden dolayı neredeyse gökler çatlayacak, yer yarılacak, dağlar yıkılıp düşecek. Rahman'a çocuk edinmek yaraşmaz. Göklerde ve yerde bulunan herkes, Rahman'ın huzuruna ancak bir kul olarak gelecektir. Andolsun ki O, onları bilgisiyle kuşatmış ve onları tek tek saymıştır. Kıyamet gününde onların her biri onun huzuruna tek başına gelecektir. İnanan ve iyi işler yapanlara gelince, Rahman olan Allah, onların kalplerinde sevgiyi egemen kılacaktır. Biz Kur'an'ı senin dilinle kolaylaştırdık ki, sakınanları onunla müjdeleyesin ve inatçı bir toplumu da onunla uyarasın. Biz onlardan önce nice kuşakları yok ettik. Şimdi sen onlardan herhangi birini görebiliyor ya da onlarla ilgili herhangi bir fısıltı işitebiliyor musun?